Ha? Şiir yarışması mı? Kitap mı? Ha.
Zeynep kaleme ve kelama hayrandı. Yazmak onun en sevdiği uğraştı. Şiirler okur, şiirler yazardı. Bir kitabı olsaydı. Ah, bu ne güzel hayaldi.
Ya, çok heyecanlıyım Fatma. Evet evet, geçen gece gökyüzünü izlerken yazdığım şiirim tam yarışmaya göre. Zaten yeni bir şiir yazacak vaktim de yok. Ama şiir defterim de yok. Hah, Fatma, şey ben seni sonra arayayım mı? Bir günüm kaldı. Sadece bir günüm. Bunu bilmek bile yazamamam için yeterli bir sebep. İlham da gelmiyor. Of of! Ne yazacağım ben? Ha? Bir bülbül dut ağacında şarkı söylüyor mutlulukla.
Ha? Zeynep abla, nasılsın?
Defterimi bulamıyorum. Yeni bir şiir de yazamıyorum. Ve yarışmaya katılmak istiyorum. Sence nasılım? Neyse. Sen neden gelmiştin?
Bana ders çalıştırır mısın?
Gel bakalım.
Zeynep ne yeni bir şiir yazabiliyordu ne de defterini bulabiliyordu. Bu durum onu çok üzüyordu. Öyle üzgündü ki hiçbir şey yapacak hali yoktu. Ama Hilal'i görünce üzüntüsünü unuttu. Çünkü şimdi ona yardım etmesi gerekiyordu.
Zorlanarak da olsa okumak harfleri tanımana ve yazmana yardımcı olur. Benim senin yaşlarında okuduğum bir kitabım vardı. Beni bekle. Bu değil. Bu da değil. Hah! Burada. Ha? İnanmıyorum. Şiir defterim. Buradaymış, buradaymış. Buldum.
Allah'ım.
İşte böyle oldu. Zeynep Hilal'e yardım etti, Allah da Zeynep'in ihtiyacını giderdi. Salim'in babası Abdullah bin Ömer aracılığıyla rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim kardeşinin ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir.